Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak, huzurlu ve atanmış bir şekilde geçsin inşallah. Bu videomu TENMAK'a ayırdım. Yani TENMAK tarafından alınacak 20 personel ile ilgili olacak bu video. Ankara ilinde ikamet eden arkadaşlarım için bu video. Özellikle ikamet şartı istediği için bunu başta belirteyim. İl dışı ya da başka illerde olan arkadaşlarımı pek ilgilendirmiyor. O ilde olan arkadaşlarım için 20 kişilik bir devlet kapısından bahsedeceğim. Detay detay haberimizde arkadaşlar. Buyurun bakalım. Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu yani TENMAK İşkur'da başvuru yapabileceğiniz 20 kişi alacak. Bunlar güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi ve aşçı yardımcısı olacak. Başvuru zamanı 30 Temmuz'a kadar süreniz var arkadaşlar. TC ve TC kimlik numarası ve şifrenizle birlikte giriş yapıp başvuru yapabilirsiniz. Genel şart olarak 18-30 yaş arasındaysanız, Ankara'da ikamet ediyorsanız, herhangi bir sağlık sorununuz, emekli olmamış iseniz, emekli maaşı almıyor iseniz, sağlığınız, kuvvetiniz yerindeyse başvuru yapabiliyorsunuz. Bu anlama geliyor. Şimdi özel şartlara geçelim. İki aşçı yardımcısı için ne istiyorlar? Ön lisans ya da dengi bir okul mezunu olacaksınız ya da ilgili bölümden mezun olmadınız mı? Halk eğitim merkezlerinin açmış olduğu MEB onaylı özellikle aşçılık sertifikasına sahipseniz sıkıntı yok demektir. Burada 2020 yılı KPSS B grubu sınavına girmiş olmanız ve 60 ve üstünde bir puan almış olmanız gerekiyor. Kendi alanınızda da 2 yıl deneyimliyseniz başvuru yapabilirsiniz. 10 güvenlik görevlisi için ne istiyorlar? En az lise mezunu olacaksınız. Güvenlik görevlisi kimlik kartınız olacak. Tabii ki süresi dolmamış. Burada silahlı diye özellikle belirtmişler arkadaşlarım. Silahlı özel güvenlik görevlisi kimlik kartı sahibi olanlar başvuru yapabilecek. Erkeklerde 1.70, bayanlarda 1.60 santimden altta olmayacak ve Ankara ilinde ikamet ediyor olacak. Şimdi gelelim temizlik görevlisine. Tam 8 tane temizlik görevlisi var. Bunun 6'sı normal, ikisi diğer personellere ayrılmış. Onu birazdan söyleyeceğim. Bu 6 temizlik görevlisi için en az lise mezunu olsun, gücü kuvveti yerinde, sağlık sorunu olmasın, ikamet olarak Ankara'da ikamet ediyor olsun. Bu iki kişi için de eski hükümlü ve terör mağduru yaralanması sonucunda evinde kalan arkadaşlarım için geçerli. En az lise mezunuysa bu eski hükümlü ya da terör mağduru yaralanması sonucu evde kalan arkadaşlarım bunları belgelendirebiliyorsa sıkıntı yok demektir. Ankara'da ikamet eden arkadaşlarım ile ilgili bir ilan bu. Şimdi arkadaşlar size tam 4 ilan verdim. Yani 4 branş verdim daha doğrusu. Bunların her biri için sırasıyla İşkur numarası var.
Birinci olan ilanımız neydi? Şöyle bir bakalım isterseniz. Bakalım şöyle. Aşçı yardımcısı, ikincisi özel güvenlik, diğeri de temizlik görevlisi. Yani ilk 4061 47 799 aşçı yardımcısı için başvuru ilan numarası, 4061 48 978 özel güvenlik görevlisi için, 4061 49 290 temizlik görevlisi için, 4061 49 253'te özellikle eski hükümlü ve terör mağduru yaralanma sonucu evde kalan arkadaşlarım için İşkur ilan numarası. Hayırlı olsun. İnşallah Rabbim gönlünüze göre verir. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.